Skolyoz cerrahisi riskleri de beraberinde getiren oldukça kompleks bir cerrahi. Dolayısıyla hastaların ameliyat öncesi çok detaylı olarak araştırılması, farklı sağlık çalışanları açısından kontrollerini yapılarak eksiksiz bir şekilde ameliyata hazırlanması gerekiyor. Bundan sonraki süreç en fazla hastalarımızın korktuğu acaba felç olabilir miyim? Bunun için güncel kullandığımız sinir monitorizasyonu dediğimiz yöntemlerle hastalardaki ulaşabilecek olan sinir arızalarının en alt düzeyde tutulmasına özen gösteriyoruz. Bazı karışık omurga rahatsızlıklarında özellikle 3 boyutlu görüntülemelerle elde ettiğimiz şablonlar üzerinde ameliyat öncesi yaptığımız planlamalarla adeta cerrahisini hasta ameliyata girmeden önce kendi çalıştığımız laboratuvarlarda yaparak hastaların ameliyat sırasında en hızlı bir şekilde ve en doğru şekilde yönetilmesine özen gösteriyoruz. Yine diğer bir sorun, bu tür ameliyatlar oldukça kanamalı ameliyatlar olabiliyor ve dolayısıyla bizim aldığımız tedbirlerden bir diğeri de bu kanama miktarını mümkün olduğunca en az düzeyde tutabilecek şekilde bir takım kanama durdurucu ilaçlarla veya diğer alternatif yöntemlerle en az seviyede ameliyatları tamamlamaya çalışıyoruz. Bu cerrahilerdeki temel sorunlarımızdan bir tanesi hastaların gerek ameliyat sırasında veya ameliyattan sonraki dönemde en az miktarda radyasyona maruz kalmasını sağlamak gerekiyor. Çünkü bu çocuklarımız uzun süreler takip edilmesi gereken hastalar. Her takip dönemindeki maruz kalacakları radyasyon miktarı ileride onların hiç istemediğimiz şekilde kanser riskiyle karşı karşıya kalmasına sebep olabiliyor. Ve en önemli noktalardan bir tanesi teknolojiyi kullanabilmek. Özellikle navigasyon dediğimiz sistemlerle zor hastalarda, zor vakalarda komplikasyon dediğimiz ameliyat sırasında ulaşabilecek risklerin en aza tutulması açısından bir takım yardımcı cihazlar kullanarak cerrahi başarımızı en yüksek seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz.